Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gene bitkilerin dilinden bu haftada konuşmaya devam edeceğiz. Biliyorsunuz piyasada pek çok bitki karışımı preparatı var ve hepimiz bunların ne işe yaradığını merak ediyoruz. İşte bugün inşallah uzmanlarından cevaplarını alacağız. Gene çok iki değerli konuğum var. Sayın Eczacı Fitoterapist Mustafa Aydıner hocamız bugün bizlerle birlikte olacak. Ve yine Aydıner Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Arafat Salih Aydıner bizlerle birlikte olacak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür
<laughs> Hoş geldiniz tekrar hocam.
Hoş bulduk efendim.
<laughs> Evet. Öncelikli olarak sizden başlayalım isterseniz Salih Bey. Bitki karışımları neden çoklu bitki karışımı şeklinde biz tedavide bitki karışımlarını kullanıyoruz? Buradan bir halkımıza bilgi verelim isterseniz.
Yani öncelikle ben şunu ifade edeyim. Aydıner Şifalı Bitkiler olarak biz yaptığımız çalışmalarda bir kere eczacılığın temel ilkelerini ve bilimselliği önceliyoruz. Yaptığımız çalışmaların hepsi hem bakanlık kurallarına uygun şekilde hazırlanmış hem de eczacılık genel tabirlerine, genel çalışmalarına uygun bir şekilde zaten Eczacı Mustafa Aydıner Bey'in formülize ettiği ürünler oldukları için bu konuda çalışmalarımızı bu şekilde dikkate alıyoruz. Aynı zamanda bu ürünlerin de üretiminde hem içerisindeki ham maddesi olan bitkinin toplanmasından tutun, tabi Mustafa Bey açıklayacaktır belki, bir asfaltın kenarından topladığınız bitkiyle dağların tepesinden topladığınız bitkiler arasında farklar vardır. Yani her bitkiyi bir ürün haline getiremezsiniz.
Evet.
Bunlara dikkat ederek, bunların sertifikalı bir şekilde toplanmasını sağlayarak üretilmiş özel ürünlerdir, özel formüllerdir.
Hı hı.
Zaten dikkat edersiniz sadece Eczacı Mustafa Aydıner Bey'in ürünlerini formülize ediyoruz. Biz bunları nasıl yapıyoruz? Toz, macun ve kapsül şeklinde ayarlanıyor.
Hı hı.
Kapsüllerimizde özellikle de bitkisel olması gerekiyor ve biz bunu sağlıyoruz. Elhamdülillah bu zamana kadar da alnımızı kara çıkarmadı hiçbir ürünümüz. Bu konuda bu zaten maksat, yani şunu söylemek lazım.
Hastalarınızdan güzel dönüşler oldu herhalde.
Şifa Allah'tan.
Tabii.
Bizim elimizde hiçbir şey, bir sihirli dernek yok.
Mutlaka.
Bunlar bir vesiledir. Vesile aracı olarak kullanılır. Şifayı zaten Allah verir. Biz bunun bilincindeyiz. Böyle biz şunu yapmıyoruz. Yani şu, ürünümüz uçar, kaçar, havada kovalar. Öyle bir şey yok.
Evet.
Zaten bu ne bilimseldir ne de bir ahlaki bir yaklaşımdır. Biz diyoruz ki ürünümüz Neye gıda desteği olarak kullanılırsa, onu hangi gıda olarak insan vücuduna etki ediyorsa onu ifade ederiz. Onun dışındaki sonuçlarını Rabbim halk eyler diyoruz.
Evet. Doğru. Çok iddialı konuşmalar Müslümanın zaten çok lügatında olması gereken şeyler değil. Allah o zaman o iddialı konuşmayla insanı imtihan ediyor gerçekten.
Eyvallah. Evet.
Evet, biz en güzel bir şekilde ürünümüzü ürettik, sunduk ama şifa Rabbimdendir.
Eyvallah.
Çok iddialı söylemler asla bize uymaz diyorsunuz. Bunu anlıyorum.
Evet.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hocam, şimdi günümüz insanı çok stresli. Herkes böyle bir patlamaya hazır. İşte eczanelerden, hastalarımızdan görüyoruz ve üzülüyoruz. Gerçekten toplum çok gergin. Kadınıyla, erkeğiyle, çocuğuyla, hiperaktivite, dikkat dağınıklığı diye bir takım hastalıklar moda oldu son zamanlarda. İşte kadınlarda çok fazla obezite problemi arttı. İnsanlar mutsuzluklarını yiyerek ya da kilo alarak bastırmaya çalışıyorlar. Ya da işte çok daha farklı bir takım arayışlarla bunu bastırmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla eczanelere sinir, stres ve uykusuzluk şikayetiyle çok fazla gelen insanımız oluyor. Bunların çoğu da aldıkları ürünlerden maalesef çok fazla şifa bulamayabiliyorlar. İşte kaç gecedir uyumuyorum, çok sinirliyim, çok gerginim şeklinde çok fazla yakınmalarla bize gelebiliyorlar. Bu tip hastalarımıza bir gıda takviyesi olarak nasıl ürünler tavsiye edebiliriz? Hiç olmazsa biraz yaşam kalitelerini artırmak, çünkü uyku çok büyük bir nimettir. Hani bilgisayarın reset tuşu gibidir yani. <laughs> Şöyle bir açar kapatırsınız, bir şeyleri unutursunuz, rahatlarsınız, dinlenirsiniz. Bunu kaybettiğiniz an gerçekten o sinir, stres iki katına, üç katına çıkabiliyor. Bu sefer iş yerine gidiyor, işte bir müşterisine patlayabiliyor ya da eşine patlayabiliyor. Toplumda öfke dalga dalga yayılıyor. Bunu biraz yok etmek adına <laughs> ne dersiniz hocam?
Efendim şimdi bakın Ülkü Hanım, meseleyi çok güzel şey yaptınız, formüle ettiniz. Siz formülü biraz da açıkladığınız gibi oldu.
Evet.
Şimdi şu var. Yani benim bir arkadaşım vardı. Bu komando subayıydı. Bu o arkadaşımız Mustafa abi dedi, biz dedi bombayı dedi sırtımıza almadan önce elimizi ya toprağa değdiririz ya bir musluğa değdiririz, tutarız, ondan sonra bombayı alırız. Eğer almasak vücut dedi birikmiş olan o elektrik yüküyle beraber dedi bomba patlayabiliyor. Bundan mütevellit diyor bizim bir SAS komandosu bu şeyinden dolayı, unutkanlığından dolayı kaybettik dedi.
Hayatını kaybetti, evet.
Şimdi o arkadaşımız bunu söylediği zaman da ben şöyle düşündüm. İnsanoğlu yapı itibariyle demek bir akü dediğiniz gibi hakikaten toplanıyor.
Evet.
Bu toplamı nasıl dışarı atacağız? İnsan vücudundaki elektrik yükleri biliyorsun eklem yerlerde, sivri uçlarda daha çok toplanır.
Evet.
Şimdi enteresan olan şu ki Cenab-ı Hak bize diyor ki abdest alın ve namaz kılın diyor, değil mi? Şimdi biz ne yapıyoruz abdestte? Vücudumuzun belli noktalarını suyla ne yapıyoruz? Masaj yapıyoruz falan. O zaman suya elektrik bol miktarda geçiyor. Bu bir. Bunu yapacağız. İki, ne var? Biz secde yapıyoruz. Dizlerimizi yere koyuyoruz. Alnımızı yere koyuyoruz. Ne oluyor o zaman? Demek ki yine bir miktar daha elektrik yükünü toprağa vermiş oluyoruz.
Evet.
O zaman ne kalıyor? Vücutta başka bir miktar daha elektrik var. Negatif yük var. O yükü de bitkilerle Cenab-ı Hak diyor ki onlarla diyor ben size şey yapacağım, vereceğim o bitkileri, onları kullanarak atacaksınız. Nedir mesela bunlardan? Çok basit mesela melisa. Herkesin bildiği melisa çayı. Halk arasında oğul otu derler. Güzel bir kokusu vardır. Limona benzeyen o kokuyu çay gibi demlemek suretiyle bunu kullanmalarında yarar vardır. Nasıl kullanacaklar? Efendim bir bardak kaynayan suya bir tutam koyacak. Onu bir dakika kısık alevde demleyecek. Onu indirecek, süzecek ve balla tatlandırıp içecek. Rahatlayacak. Ha bu yetmeyebilir çünkü günümüz sinir, stres, gerginliklerin bol olduğu bir dönem. Ne yapacak? O zaman Melisa'nın yanında efendime söyleyeyim kuşburnu vitamin olarak destek alacak. Onun yanında ne alacak? Çarkıfelek dediğimiz saat çiçeği, halk arasında çok iyi bilinen bir çiçek. Onu alacak. Onun yapraklarını veyahut da çiçeğini alacak. Beraber karıştıracak. O ne yapacak? Lavanta çok tanınan bir şey. Hatta lavantayı banyo sularına bile tavsiye ediyoruz biz. Banyo sularına koyuyoruz. Banyoya girdiği zaman o da o banyo suyunda bir miktar dinlenmek suretiyle vücudunu dinlendirecek. Onun yanına ne yapacağız? Kekik koyacağız. Hem antibiyotik özellikte hem rahatlatıcı özelliği vardır. Ne yapacak o zaman?
Onu o su banyosunda veyahut da onu bunlarla karıştırarak çay şeklinde alacak. Bunun yanında kedi otu da olabilir, başka şeyler de olabilir. Bir sürü bu noktada Cenab-ı Hak bize bitkiler göndermiş.
Evet.
Çok sayıda bitkiler gönderiyor inanın ki. Yani Cenab-ı Hak kulunu öyle iyi tanıyor ki o tanıdığı kuluna onun vücudunun tanıdığı bitkileri gönderiyor.
Evet.
Şimdi biz bunları alırken dikkat edin. Bunları aldığımız zaman da biz rahatlarız. Ayrıca stres, gerginliklerden mütevellit mide bulantılarının gitmesini temin ederiz. Ayrıca bulantıları, kusmalar olduğu zamanlarda bunları önleyebiliriz. Ama gebelik kusmalarında bunları veremeyiz. Başka bir tane vereceğiz. Yani Allah Celle Celaluhu her şeyi öyle şey yapmış ki, ayarlamış ki, yani ben şaşırıyorum böyle. Çünkü o kadar yani hayranlıkla böyle etrafı gözetliyorum. Cenab-ı Hak bünyeye uygun olarak acayip acayip şeyler göndermiş. Ve yine bu siz dediğimiz gibi sinirle ilişkili olarak bunları kullanırken demleme sistemini kullanacağız veyahut da bunların bazı ekstraktlarını kapsüller halinde, mesela çarkıfelek kapsülleri var. Çarkıfelekle ilişkili. Bunları sabah öğle akşam birer tane bir kapsül şeklinde alınırsa onlardan da çok rahatlama olur. Ha bu arada tabii estağfurullah.
Hocam çok özür dileyerek bu gebelik kusmasında kullanılacak olan bitki hangisiydi? <laughs> O kaçmasın, araya girmesin. <laughs> Çünkü o, bilmiyorum, söylemek istemiyor musunuz yoksa değil, değil mi?
Hayır, nasıl söyleyeceğim?
<laughs> Ne söyleyeceksiniz?
Söyleyeceğim de o noktaya şey yapmasın diye şey yapayım.
Tamam. <laughs> Evet.
Bakın şimdi ben onunla ilgili olarak size şunu söyleyeyim. Bakın eskiden gebelik kusmalarına talidomid denen bir ilaç verirlerdi.
Evet hocam.
Bu talidomid kullananlarda bazı doğumlarda anomali doğumlar, kolsuz çocuklar, efendim ayaksız çocuklar, bir sürü sakat çocuklar doğdu.
Evet. Evet.
Neticede anladılar ki bu talidomidden dolayı oldu.
Teratojenik.
Piyasadan kaldırdılar.
Evet.
Ama
Bedeli ağır oldu biraz.
bedeli çok ağır oldu. Onun için Cenab-ı Hak bunu göndermiş.
Evet.
Niye siz bunu kullanmıyorsunuz demiş. Ya hangisini? Biraz sonra söyleyeceğim. Herkes biliyor onu. Yine bu bitkiyi o kadar enteresan ki Batı bu bitkiyi kullanmıyordu.
Hı hı.
Osmanlı hekimleri bunu çok kullanıyorlardı.
Hı hı.
İbn Sina'lar, Bruni'ler falan bu bitkiyle ilgili olarak çok araştırmaları vardır.
Hı hı.
Şimdi Batı bunun üzerinde acayip araştırmalar yapıyor ve bunu bulmuş, bunun üzerinde haplar, tabletler falan üretmeye başladı. Nedir? Zencefil.
Evet.
Herkes biliyor bunu. Ha, zencefil yani o kadar önemli mi?
Hı hı.
Evet, o kadar önemli.
Hı hı.
Ama gebelik kusmalarında zencefili tavsiye etmiyorlar hala.
Evet.
Şimdi ben hiçbir zaman eczanemde gebelik kusmaları ile ilgili olarak ilaç vermem.
Hı hı.
İlaç satarım ben, satıyorum ama doktor yazmış reçetesine ama bana sorarlarsa ben ilaç vermem.
Evet. Evet.
Ne veririm? Zencefil veririm.
Hı hı.
Zencefili nasıl veririm? Bir çay şeklinde veririm. Zencefil bir köktür.
Hı hı.
Bu kökü ya toz haline getirirsin veya da kökleri, taze köklerini kullanırsın. Batı'da artık taze kökleri falan alabildiğine her yerde satılıyor. Artık onlar böyle saksılarda zencefil üretmeye başladılar.
Hatta gazozunu bile yapıyorlar.
Zencefil gazozu.
Zencefil gazozu var.
Türkiye'de de üretilse ne iyi olur.
Evet.
Ginger Alley diye Amerika'da bir marka vardır ki zencefil gazozudur yani o.
<laughs> Evet. Çok güzel.
Şimdi böylesi bir durum var. Yani Cenab-ı Hak gönderdiği bitkilerin kıymetini hala bu insanlık daha bilememiş.
Evet.
Onun için ben ondan dolayı üzülüyorum. 40 senedir televizyonlarda bitki, bitki, bitki diyorum. Yeni yeni ama ehil olmayan eller tarafından anlatılıyor. Ehil eller. Neredesiniz ey ehil eller? Bu bakımdan zencefil bu işin ana maddesidir, anasıdır.
Evet.
Ne yapıyoruz? Çayını demleyip içiriyoruz. O yetmiyor. Kafi gelmeyebilir çay. O zaman bir çay kaşığı zencefil, bir kaşık balla beraber güzelce karıştırılır, yedirilir. O da kafi gelmezse Taze zencefil mikserden çekilir, suyu içirilir.
İçeri.
Hiç çocuğa yan etkisi yoktur Allah'ın izniyle.
Hı hı.
Ben gebe hanımlara ilaç vermem. Ama bitki noktasında bu zencefili ve tavsiye ederim tabii.
Evet.
Zencefil öyle bir bitki. Bizim preparatların birçoklarının içerisinde de koyuyoruz biz bunu.
Hocam bu gebelik kusmalarında çok cidden vahim durumlar oluşuyor biliyorsunuz. Bir süre sonra annenin işte boğazından ya da artık midesinden kan gelmeye başlıyor vesaire. İnsanlar ciddi sıkıntı duyuyorlar ama dediğiniz gibi çocuklara zarar görecek ya da özürlü bir çocuk dünyaya getirme korkusuyla da hapları da içemiyorlar çoğu zaman. Bazen çok cesur bir şekilde antiemetikler yazılıyor, bulantı ilaçları yazılıyor. Bizler de tabii çok mecbur olmadıkça hastalarımıza önermiyoruz. Ama çok çok dayanılmaz bir şeyse doktor da artık izin verdiyse ona bir şekilde...
Ülkü Hanım, siz eczacı
Evet.
olarak elbette ki zencefili tavsiye edeceksiniz ama doktor arkadaşlarımızın lütfen zencefil yazsınlar artık.
Evet hocam. Evet.
Zencefil yazılır mı? Yazılır tabii. Niye yazılmasın ya?
Hı hı.
Yani elin oğlu gazozunu yapıyor.
Hı hı.
Hala biz zencefil yazılır mı yazılmaz mı diye reçeteye diye bunun müzakeresi münakaşasını yapmayalım artık.
Düşünmüyoruz. Evet.
Zencefili eczacılar da alışsınlar, eczanelerinde satsınlar.
Tavsiye de etsinler diyorsun.
Sadece aktar işi değildir zencefil.
Evet. Doğru hocam.
İçerisinde aşağı yukarı en az 10 tane alkaloid de değişik etkin madde var. Bak Batı'da narkozla beraber ameliyat neticesinde narkoz veriliyor. Ondan sonra ameliyat oluyor. Ameliyattan sonra hastanın ayılması için belli bir miktar bekleniyor. O bekleyiş sırasında hasta çırpınmalar meydana geliyor. Hatta bazılarına ağızlarından salya gelebiliyor. Bazılarında bağırma yapabiliyor. Bunu önleyemiyorlardı.
Evet.
Ama şimdi Batı'da zencefilin enjektabil preparatı yapılmıştır.
Hı hı.
Onu yapıyorlar hastaya. Hasta kendiliğinden uykudan uyanmış gibi uyanıyor.
Evet.
Onun için
Bunlar tabii çok önemli hocam. Gerçekten vücuda uyumlu olması, kullandığımız maddenin dediğiniz gibi vücudun bunu tanıması tabii çok çok önemli.
evet. Evet.
Evet, bu arada evet hocam.
Yani burada bakın şimdi domates diyoruz.
Evet.
Salatalık diyoruz. Efendim bunun yanında efendim vücudun Aradığı bir sürü şeyler var. Acaba domates nedir? Domatesin niye bize Cenab-ı Hak domatesi gönderdi? Salatalarda yiyelim diye mi gönderdim? Hayır efendim. Domates hem şekere iyi gelir, hem efendime söyleyeyim immün sisteme iyi gelir. Bir sürü faydası olan bu domatesin tabii yeşili var. Yeşilin güneşle reaksiyona yavaş yavaş gire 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 likopen denen bir madde meydana geliyor içerisinde.
Evet.
O etkin madde likopeni, yani vücudun sıhhat, sağlıklı olması, dinç olması, hatta ve hatta son zamanlarda domatesle ilgili olarak kansere karşı kullanılmaya bile başlamış ve tavsiye ediliyor doktorlar, üniversiteler tarafından tavsiye ediliyor. Bu bakımdan yani yediğimiz gıdaların, bitkilerin maalesef bir kısmı daha olgunlaşmadan toplanıyor. Bize gelene kadar dışarıda böyle suni renklendirme yapılıyor.
Hı hı.
Buna da dikkat edelim. Mesela portakal, içinde C vitamini var. Portakalın içerisinde yüksek C vitamini var.
Evet.
Bu tavsiye ediliyor, yeniyor. Ama yeşil portakaldaki C vitamini ile sararmış, olgunlaşmış portakaldaki C vitamini ayrıdır.
Hı hı.
Değişiktir. Bunları bilmemiz lazım. Kuşburnu dünyada C vitamini bakımından en yüksek olan bir meyvadır. Kuşburnu. Anadolu'muz bunu biliyor.
Hı hı.
Anadolu'da kuşburnu marmelatları Anadolu'da sofralarda her zaman bulunur. Kışın sofraya koyuyorlar onu. O marmelatı yiyor. Niye? C vitamini var onda. Soğuğa karşı vücut dirençli olsun diye.
Evet hocam.
Hem harareti keser hem soğuğa karşı dirençli yapar insanı.
Evet. Hocam son zamanlarda bu cilt kanserleri çok sık görülmeye başlandı. Güneş artık ozon tabakası delindiği için ciddi zarar veriyor. Fakat gene çok domates yiyen, salça yiyen insanların da güneşten diğerlerine göre daha az yandığı ve daha az zarar gördüğü de yapılan çalışmalar arasında. Hani geçen haftalarda cilt kanserlerini falan konuşmuştuk. Hakikaten siz söyleyince şimdi aklıma geldi. Onu da bir dipnot olarak geçelim. <laughs> Domates yemeyenlere.
Yani dipnot olarak geçerken şunu da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki siz zeytini yiyin ve yağını sürünün.
<laughs> Evet. Evet.
Bu mealde hadis var.
Evet.
Yani Peygamberimiz tıbbi nebevisiyle beraber bize tavsiyeleri yapıyor zaten.
Evet.
Yani onun için zeytinyağı kullansınlar.
Mutlaka.
Kullanalım, vücuda sürelim. Gerektiğinde saçlarımıza jöleler yerine zeytinyağı sürelim.
Evet hocam.
Bu da çok önemli bir husus.
Kesinlikle.
Bu şekilde değinmiş oluyoruz.
Evet. Mustafa Aydıner hocam çok önemli bilgiler veriyor tabii ama süreyle bugün gerçekten çok bağdaşamıyoruz. Ben kendisini saatlerce oturup dinlemek istiyorum ama gene kısa bir aramız var. Kısa bir aradan sonra bu çok faydalı konularla sizlerle birlikte olacağız. Bizden ayrılmayın.